Halk sevmese ki ne yazar? O söyledikçe coşuyor ya. Hemen Fırat, hemen Hazar. Kardeş Esat, Esat diye. Evet, huzurlarınızda büyük ses, büyük yorum, Esat Kabaklı diyorum.
Yol yemez, yol yemez, Elazığ'da bir dayı var, yol yemez. Ör demez, ör demez, kendine dayıdır Nazmi yol yemez. Beyaz gömlek yaka açık, azıcık şakülden kaçık, emniyetle arası açık, yol yemez, yol yemez. Geçen gördüm gene yolda, tesbih elde ceket kolda, sabah akşam karakolda, yol yemez, yol yemez. Dayıdır, dayıdır, herkes yegen o dayıdır, dayıdır. Çayıdır, çayıdır, del akar sanki Murat çayıdır. Yolda gider yamuk yumuk, sivri burun yumurta topuk, hayatı film kopuk kopuk, yol yemez, yol yemez. Tavla oynar zarı yoktur, dostları düşmandan çoktur, haram yemez, karnı toktur, yol yemez, yol yemez. Arka taraf, neredesiniz? Sevdalı, sevdalı, Nazmi dayı bir güzele sevdalı. Havalı, havalı, gene bugün Nazmi dayı havalı. Ceket katlı sol elinde, falçatası sağ elinde, cümle alem Dibinde yol yemez, yol yemez. Geçen gördüm gene yolda, tesbih elde ceket kolda, sabah akşam karakolda yol yemez, yol yemez. Merhabalar, iyi akşamlar Çemişgezek. Bir de selamun aleyküm diyelim. Abi şimdi olmaz fotoğraf. Hadi çeksinler. Ya şimdi olmaz, olmaz, olmaz. Hadi. Evet. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. İyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. Hepiniz hoş gelmişsiniz. Bir Elazığlı olarak utanç duyuyorum. Buraya ilk defa geliyorum. Bu kusurumu bağışlayın ve Çemişgezek gerçekten nefis bir kaza ve onun belediye başkanı nasıl? Bu kötü müydü? Peki, pili bitti. Gerçekten çok güzel hizmetler veriyor. Allah ondan razı olsun. Sizler de onun bu hizmetlerine karşılık verip gelmişsiniz, onu destekliyorsunuz. Tekrar saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Geçen akşam Karaman'daydık. Öyle havadan geldik. Malatya'ya, buraya geldik. Biraz yorgunuz. Kusurumuza bakmayın. İstiyorum ki türküleri beraber okuyalım. Okuyacak mıyız? Hadi okuruz. Biz Elazığlılar okuruz.